Savaşta kılıcını bırakana ölüm. Kılıç bırakanın yoldaşına da ölüm. Kaçan kişinin yoldaşına da ölüm.
Erdoğan'ı istememek Türkiye'yi uçurumdan atmak demektir. Yani H.Z. Yusuf'u kuyuya atmak gibidir. Atatürk'ten sonra Allah'ın Türkiye'ye gönderdiği en güçlü lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dış devletlerden bunu çok aydın görmek olur. Hayattayken Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilin. Sonra çok geç olacak. Tarih bu cür dahi insanlar çok az olur. Sıkıntıda yaşasan da ülkeni Amerika ve Fransa'ya yedirme. Vatanını cebinle değil kalbinle sev. Zor günün ömrü kısa olur. Allah Türk milletine yeniden uyanma fırsatı vermiştir ve bu uyanışta Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük rolü vardır. Türk devletlerinin güçlenmesini istemeyen yılanlar var, kanmayın onlara. Allah Türk'ü korusun.